Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk eğitimde bu hafta diyerek çok önemli açıklamalar yaptı. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk 1,5 yıl sürecek olan ulusal destekleme programımıza rahat bir nefes alarak başlayacağız. Hedefimiz yaz döneminde doğayla, sporla, kültürle, sanatla ve bilimle nefes alarak tazelenerek başlangıç yapmak isteyen herkese ulaşmak dedi. Ve Milli Eğitim Bakanı Selçuk, oyun sandıklarımız bu kez Filistinli çocuklarımız için yola çıktı dedi. Doğa, spor, sanat ve bilim Bakan Selçuk Telafi'de Ben de Varım programının ayrıntılarını da paylaştı. EBA 3. Verimlilik ve Teknoloji Fuarı'nda sektör temsilcileriyle buluşuldu. 106 yıl sonra görevi öğretmenler devraldı, Çanakkale kahramanları öykülerde yaşayacak. Ulusal destekleme programını yürüten bilim ekibi sahada. Bilsemlerde yapılan fikri mülkiyet çalışmaları kapsamında 5 ayda 520 ürün tescil edildi. 12. sınıf öğrencilerine yönelik beceri temelli etkinlikler kitap seti olarak yayımlandı. Ücretsiz ders kitapları telafi eğitimi sonrası geri dönüşüme ve ekonomiye kazandırılıyor. Meslek lisesi öğrencileri 12. sınıfta akademik paket modeliyle kariyerlerini belirleyecek. Videomuzun sonuna geldik. Biz sizleri son dakika tüm gelişmelerden haberdar etmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.